Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Totw geldi. Paket açılımı yapacağız.
Saat on iki.
Mertens gitmiş. Ben iki yüz elli bin K paket açacağım. Videoda biraz yani tablet düştü arkadaşlar.
Saat on, saat on, saat on.
Şey yaparsanız hiç yapmayın. Evet, Totw güncellemesi dedik. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi oyuncular var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Totti geldi.
Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle
Biz iki yüz elli bin K açacağız inşallah.
Totti inceledi arkadaşlar.
birlikte Totti geldi arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Herkes yüzde olduğu için arkadaşlar.
Bakalım kuracağız kadroyu ve açacağız.
Şimdi paketimize giriyoruz arkadaşlar ve
Sulama kabını aldık ve iki yüz elli
Bakalım kim çıkacak arkadaşlar.
Yunus alalım ve kurucuları da yenilendi.
bin K bir, birkaç paket açacağız
Yani hepimiz video çekiyoruz arkadaşlar.
Şu anda Egemen de yanımızda hepsi videoda arkadaşlar.
arkadaşlar. O zaman ilk videomuz, hatta ilk paketimiz ve sizlerle beraber Jovic,
Hemen gidip
Arkadaşlar bu arada geldik.
Seferovic, Elyonesi geldi.
hemen şöyle açalım paketini.
Hemen arkadaşlar buradan görüyorsunuz.
Şunu kabul et dedim. Çok güzel
Bastım, gene düşük birileri geldi.
Koydum ve geldi.
arkadaşlar. Hemen şöyle
Mertens,
Arkadaşlar.
şey olacağım arkadaşlar. Okey
İlkleri değerlidir.
Kostic, arkadaşlar
Ben bir bakacağım.
hemen
e, Lucas Moura,
Arkadaşlar Elyonesi iki milyon diyor.
şöyle yerleştirelim arkadaşlar. Zaten bir tek bu
Ben iki yüz, evet, yetmiş altı bine koy.
bunu da koyduk. Arkadaşlar şu anda bir paketi açıyoruz.
Hatta iki yüz olmasın.
Şöyle koyuyorum
Şöyle yirmi yedi bine koy.
Bir paket açacağız arkadaşlar.
arkadaşlar. Ve tamamlandı.
İnşallah
Şöyle
yirmi dört bin.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
onayla dedim. Ve bakalım kim çıkacak arkadaşlar. üç, ay pardon,
Şöyle yirmi yedi bin üç yüz.
üç, iki, bir, sıfır.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Ve arkadaşlar bastık, bakalım kim gelecek. İnşallah Depay gelir. Ve
Şöyle buna da bastım.
üç, iki, bir
seksen bir Luke Maignan geldi.
Javic'e de bastım.
ve basıyoruz.
Seferovic'e de bastım.
Bakalım ne çıkıyor arkadaşlar.
Bunu ne kadar okutabiliriz arkadaşlar? Gidelim bakalım.
Ay bu şey bunu pardon arkadaşlar, hemen buna da tıklayalım.
Arkadaşlar şimdi bizim coins kasmamız lazım. Halleri sattık.
Evet, şu anda buna on saniye
Şuradan
altı milyon öneriyor arkadaşlar.
on,
iyi bir şey
Bunu
dokuz, sekiz,
yapamıyoruz ama
üç yüze koyuyoruz.
yedi, altı, beş,
arkadaşlar karşı atak oyuncularına Mustafa Muhammed geldi.
Hemen bakıyorum.
üç, bir ve basıyoruz.
<clears throat> Herhalde.
üç yüz elli yedi bunu böyle yazalım. Hı.
Ve Maignan
Yok, daha gelmemiş herhalde.
Bakalım arkadaşlar.
geldi. seksen dört reytinglik bir.
Evet, daha eklenmemiş arkadaşlar ama Muhammed ve Wellington geliyor bu akşam.
Maignan hemen paketimizi açalım. Mustafa Muhammed.
Şu anda Muhammed Wellington geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar
Beşiktaş ve Galatasaray takımından.
şöyle ilerleyelim o zaman.
Şu anda paketimizi açalım. Bakalım bundan ne çıkartacağız arkadaşlar. Ve üç, iki, bir
Açtım. Şunda
Bakalım arkadaşlar.
basıyoruz. Evet, iki yüz elli kaldı paketten. seksen ve Yunus'u geldi.
iki yüz elli mi tamamlandı.
yetmiş dokuz güzel. Hemen fotoğrafı arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle ödülü al diyoruz.
Şu anda Manya'nın değeri ne kadar acaba?
Herkes video çektiği için
Açsak mı? Açalım arkadaşlar.
yedi milyon önerdi arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bakalım. Geldik.
Bence bu bir
yetmiş iki, yetmiş dokuz ve bir daha yetmiş dokuz
güzel oyuncuları çıkardık arkadaşlar.
hemen şöyle
geldi arkadaşlar.
Spring Break'e de bakalım.
dört yüz bine koydum.
Bahçe hediyelerine ne gelmiş?
Bakalım Orman'a ne kadar okuyabiliriz?
Şu kadar
Egemen. Egemen. Abi.
geldi.
Burak Yılmaz'ı getirmişler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Burak Yılmaz gelmiş.
doksanlık Burak Yılmaz.
Nereye?
Bahçe hediyelerine iki dereceli.
Bahçe hediyelerinde Burak Yılmaz gelmiş.
Evet arkadaşlar, birazdan bakacağız.
Kaç tane istiyor?
Arkadaşlar seksen tane varsa Burak Yılmaz.
seksen tane istiyor.
Hemen şunları da koyalım ve
Mahalle puanı da alabiliriz.
Mahalle puanı kaç para, kaç tane alabiliyoruz? dört
şöyle
dört
tane kırk.
arkadaşlar gördüğünüz gibi
kere alabiliyoruz, yirmi tane.
Alak mı?
Umyan geldi.
Gel al.
yirmi tane mi?
Bahçe ve doksan
kırk tane. Ay yirmi diyorum. kırk.
seksen tane büyük.
Burak
Arkadaşlar
Alalım bakalım arkadaşlar.
gelmiş. Ben geldi.
Burak Yılmaz gelmiş.
Puanı da alalım da.
Demek ki arkadaşlar E A'in yeni yeni ay yıl etkinliğini çıkarmamasının sebebi buymuş arkadaşlar.
Böyle oldu yani. Egemen'i dinliyoruz.
Buraya getirecekmiş.
Oha, Burak Yılmaz arkadaşlar.
Şöyle mahalle puanlarını da topladım ben.
Açtık bakalım.
Mahalle puanlarını topluyoruz ve videonun sonuna geleceğiz.
Arkadaşlar
Üzüm puanı da olsa iyi olacaktı.
Şöyle.
kaç puanımız var? iki yüz yetmiş daha yeni başlamış.
Ama düşer değil mi Egemen?
Düşebilir.
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman ben burayı birkaçını oynayacağım ama neyse.
Oralarda var. Neyse arkadaşlar yani
Hemen şöyle
Burayı ben oynarım. Umarım videoyu
umarım videoyu
koyuyoruz.
beğenmişsinizdir.
beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.